Erdoğan, Atatürk dönemini hedef aldı. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ayasofya Fatih Medresesi açılış programında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, "Bugün bu açılışla emanete sahip çıkmıyoruz, tek parti zihniyetinin bir utanç lekesini daha ortadan kaldırıyoruz." dedi. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ayasofya Fatih Medresesi açılış programında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinin ardından Ayasofya'nın kuzeybatısında yer alan papaz odaları olarak adlandırılan yapıyı medrese olarak hizmete açmasıyla kurulan Daru'l-Hilafetü'l-Aliye Medresesi'ni açtı. Ayasofya Fatih Medresesi ismiyle açılan yapı Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'ne, özüne uygun şekilde kullanılmak üzere tahsis edilmişti. Erdoğan'ın açıklamasının satır başları şöyle oldu: "Tek parti zihniyetinin faturası kabarıktır, Bizans hayranı, batıdan çok batıcı, milletin değerleriyle kavgalı bu zihniyet binlerce yıllık kültür hazinemizin kıymetini bilememiştir. Tek parti zihniyetinin faturası kabarıktır. Bizans hayranı, batıdan çok batıcı bu zihniyet kültür hazinemizin kıymetini de bilememiştir. Sur içi, 800 mescidin olduğu yer, buradaki mescitlerin çoğu yıkılmış, satılmış, ahıra çevrilmiş. Kur'an kurslarımız kapatılmış. Bugün bu açılışla emanete sahip çıkmıyoruz, tek parti zihniyetinin bir utanç lekesini daha ortadan kaldırıyoruz. Hizmete açtığımız eser 86 yıl önce yıkılan medresenin o dönemine uygun yeniden ihya edilmiş halidir. Ayasofya'yı müzeye çeviren zihniyet burayı da yıkmıştır. Ayasofya'yı asli kimliğinden kopararak müzeye çeviren zihniyet bu medreseye de tahammül edememiştir. Burası şehrin ilk medresesi olarak hizmete açılmıştır. Burada Ali Kuşçu da ders vermiştir. Medrese farklı tarihlerdeki bakım onarım ve inşalarla 1924 yılına kadar eğitim hizmetine devam etmiştir. Daha sonra görüntüyü bozduğu gerekçesiyle yıkılmıştır. Ayasofya'yı müzeye çeviren zihniyet burayı da yıkmıştır. Özellikle tek parti zihniyetinin bu konuda sabıkası oldukça kabarıktır. Bu dönemde batılılaşma yolunda atılan adımlar çok yaralar açmıştır. Ayasofya Fatih Medresesi'nde olduğu gibi tarihi eserler yıkılmış, içerisindeki nice eserler de kaybolup gitmiştir. Kur'an kurslarımız kapatılmış, ilim irfan yuvalarımızın kapısına kilit vurulmuştur. İşte biz bugün bu açılışta bu emanete sahip çıkmıyoruz, tek parti zihniyetinin tarihe sürdüğü lekeyi ortadan kaldırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Yaklaşık 4,5 asır boyunca sayısız alimin yetişmesine vesile olan bu medrese yine ilim vermeye devam edecektir. Burada inşallah yarının alimleri yetişecektir. Bu güzide eserin 13 ay gibi bir sürede hayata geçirilmesindeki emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Sultan Fatih'in emanetini ihya ettik.